Bundan sonra mantığım ne biliyor musun? Ya tek ya hiç.
Bu flash kim atıyor ya?
Seni kovalayacağım. Sen atıyorsun değil mi lan? Oyun mu oynuyoruz burada? Öyle düşünme ama ben kazanacağım yani.
Merhaba arkadaşlar, ben Yogami. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapacağız? Ee, bugün Discord'tayım. Lakin arkadaşlarımın şu an yani odasına girmedim. Onlar seste oyun oynuyorlar. Yani oyun oyuncu- oynayacağımızı biliyorlar. Ee, onların haberi olmadan onların sesini de size vereceğim. Oyun oynarken nasıl tepki verdiklerini, yani psikolojik kışkırtma gibi bir şey yapacağım biraz onlara. Hatta şöyle flash falan takacağım slotlarıma. Ve onların haberi olmadan onları kışkırtacağım. Özellikle Jutke'nin üstüne oynayacağım. Sniper kullanmaya çalışıyor. <laughs> Umarım sinir olur. Bu videoyu izlediği zaman da umarım bana kızmaz ve videoda olduğumuzdan haberleri olmayacak. Hemen onların yanına gidip sese girelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz böyle?
Aleykümselam. Seni hiç alakadar etmez.
Sen sniper mı oynuyorsun yine? Ne yapıyorsun ya?
İyi kanka, ne yapalım, oturuyoruz dedim.
Sniper mı oynuyorsun yine?
He lan.
La oğlum bot bot yapma kendini ya.
He. Kanka ya bak. Bundan sonra mantığım ne biliyor musun? Ya tek ya hiç. Tek attım öldürdüm ya da tek attım kaçırdım öldüm. Bu mantığım bu olacak.
Oğlum bot, bot gibi oynuyorsun la sniper'ı.
Kanka işte herkes anasının karnında öğrenmiyor biliyor musun?
Tamam da kanka bak şimdi. Şöyle bir şey var. Sen sniper aldığın maçları biz kaybediyoruz.
Olsun. Olsun. Öyle düşünme ama ben kazanacağım yani.
<laughs>
Bundan sonra kaseleri...
Ben de taarruz alacağım.
Bak sen taarruza dön Ayyıldız. Oğlum dünya tersine dönmüş. Biz mi dönmeyeceğiz?
<laughs> Ben taarruzum artık.
Çok mantıklı, çok mantıklı. Neyse ben zaten taarruz oynuyorum. Kolay bir sniper oynamam ama yine bilmiyorum yani. Jutke'nin sniper oynaması değişik geldi bana rakip. Ya quit atıyorlar bunlar da. Jutke botlara karşı mı güzel sniper oynuyorsun?
Kanka ben zaten bu oyunun başından beri, klana geldiğimden beri de botların adamıyım.
Hadi bakayım. <laughs> Botların adamı Jutke.
He.
S S Dali.
Hı.
Mit mi bakacaksın Jutke?
Annele. Bak. He, mitte bir yargı dağıtayım bak şimdi.
Dağıt kanka.
Ben long, long bende Yunus abi.
Oy. Bir bir.
Taarruzum bu arada. Kontrat falan var. Kontrat yapayım aslında.
<laughs> Botsun oğlum işte, görmüyor musun?
Öldüm ama. Kanka bizden biri flash attı. Önüme de. Flash bir açıldı, ölü çıktım ama.
<laughs> Botluk yapıyorsun şu anda. Bahane uydurma oğlum, kimse flash atmadı ki orada.
Dur.
Yine long bende abi.
Tamam kanka. Şimdi ne oldu?
Ananı.
<laughs> Şimdi kim flash attı?
Çocuk mükemmel vurdu lan beni. Ya balığına vurdu ya harbi sniper ya.
Şimdi sen sniper'da iyi olduğunu mu düşünüyorsun?
Botlara karşı evet.
Camiden girdim abi.
Botlara karşı evet. Bülent'le eşdeğer misin bence?
Kanka. Kanka işte Jolly Joker, Kaleci Yiğit, Bülent. Birleşmişler.
Ha, bu
Tamam. Q, G, F, F demişler. Ortadan ben çıkmışım işte falan. Selena gibi.
<laughs> bayağı iyisin ya o zaman. Senin yeni adın o zaman Nişancı JudgeFF olsun.
İyiyim iyiyim dayı. Aynen.
Bomba sallayacağım. Bu flash kim atıyor ya?
Harbiden ya, ben de kör oluyorum ikide bir.
Kanka benim
Yine geldi lan flash. Base'de ölü. Bir tane daha var sniper'da. yetmiş dört canı kaldı.
Gö göster kafanı bebeğim. Göster kafanı ve öl. Tamam yürü git şimdi.
Kanka şimdi
Efendim.
senin hakkında biraz ben şikayetler aldım. İşte sniper için kullanıyorsun ya. Yok o bıçak of
He.
Karanlıkta.
çok güzel vurdu.
Oğlum ya nasıl öldüm bir anlatamam.
Karbon mu yediniz?
<laughs> Yok karbon yemedim.
Yok karbon değil.
Of adam yargıda atıyor.
Onu başka vurdu, beni başka vurdu.
O değil de Ayyıldız M P T'in çok güzel.
Teşekkür ederim.
JudgeFF tatildesin herhalde sen kanka.
Kanka tatildeyim. Eğleniyorum, kopuyorum.
Doğal yaş doğal yaşamdasın ama büyük ihtimal.
Tatilde oyun oynayanlardanım. Aynen doğal yaşam. Kanka zaten deniz, kum, güneş buna herkes gider.
Ama doğal yaşama kimse gidemez.
Anlatabiliyor muyum? Aynen öyle.
Sadece efsaneler gider.
Ülkeler doğal yaşar.
<laughs>
Aynen öyle.
Ee Bülent sen ne yapıyorsun?
Taarruz deniyorum şu anda, kontrat falan var. Öleceğim büyük ihtimal.
M P T'in güzelmiş ha.
Öldüm.
Kanka sen niye bizle resmi konuşuyorsun?
Ne kanka?
Bizde neden resmi konuşuyorsun?
Nasıl resmi lan?
Sanki yanında biri var. Silah dayamış kafana. Biz de öyle konuşuyoruz.
<laughs> Yok lan manyak mısın oğlum kim?
Tamam.
Niye öyle konuşuyorsun?
Lan oğlum.
Yine bir şey var Yunus abi ama çıkar yakında ortaya.
Lan.
Yunus nasıl öldün lan öyle?
Gideceğim şimdi. Kanka. Botun biri flash atıyor büyük ihtimal. Tamam mı? Flash bir açılıyor ölmüşüm. Adamı tam kesiyorum öldüreceğim.
Oğlum haritaya bakmıyor mu? Kimin attığını görmüyor mu?
İki tane city var.
Ya.
Kimin attığını görmüyor mu?
Kanka ne bileyim dürbün açık ya. Şimdi.
Anladım kanka. Rakip bilem senin, ay rakip diyorum. Takım bilem senin şey oynamanı istemiyor sniper.
Sniper evet. Ama ayıkacağım kimin olduğunu bak şimdi.
O, lan kim atıyor flash'ı?
Aha bak oğlum biri Aa, yanımda patladı, kör olmadım ama.
Yunus abi sen mi attın? Yunus abi sen mi attın? Bana bakıyordun.
Bak bana, bak bana, beni görüyor musun?
Bak, görüyorum.
Beni görüyor musun? Bak, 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 sis, sis attım, gördün mü?
Görüyorum.
Sisim varsa flash'ın nasıl olacak?
Tamam.
Vallahi bende ikili bomba var zaten, ben atamam.
Tamam hadi.
İkili bomba bizde de var. A, flash'ını atsana lan bana.
Ben bende flash yok kanka, bende
Nerede lan bu?
Nerede nerede?
At, at lan flash'ı.
flash yok. <laughs> Flash yok.
Sis at o zaman.
Sis mi? Attım ya az önce oraya.
He, sis at.
Bak birisi bak bak yine bana flash attılar şu anda. İkisi de kapıda. Canları az. Onun da canı az Ayyıldız.
Seni kovalayacağım. Sen atıyorsun değil mi lan?
Yok kanka, ben flash atmıyorum. Flash kullanmıyorum ki ben. İkili bombayla, ay pardon. Aynen ikili bombayla sis kullanıyorum.
Oyun mu oynuyoruz burada?
<laughs> Oyun oynuyoruz kanka.
Tamam bakacağım. Bir sonraki bir sonraki bir sonraki elde bakacağım.
Bitirme Ayyıldız maçı.
Öyle mi?
Patlat kendini. Patlat kendini, uğraşma be. Allah Allah için.
Bomba yok ki vallahi. Bomba bitti.
Git adam öyle o zaman. Bıçak kapış ya.
Tamam tamam.
Bıçakla koş üstüne. Bıçak atabilirsen at. Atmazsan diğer maça geçeriz. Sıkıntı yok. City'de.
Nerede ki? Ses de kasmıyorum ya.
Short'a bağlanabilir, City'deydi en son.
Gelmiyor. Ha geldi tamam.
Aha.
Bıçak yiyeceğim ya.
Delikanlı adammış lan bu kimse.
Bak bıçak yiyeceğim ha.
<laughs> Fark etmez ya ya. Umarım öldürmezsin. Maçın bitmemesi lazım. Tamam güzel.
Bayılıyorum kanka şu bıçak gelenlere var ya ya.
Gel kanka.
At lan buraya flaşını.
Flash yok oğlum bende. İkili bombayla sis var bak.
Sis at.
Al bu ikili bomba. Al bu da sis bak.
Tamam.
Ha.
Bak.
He lan bu ibne atmıyormuş.
İnandım tamam. Bu mu atıyor lan acaba?
Baba baba burada. Lan puşt. Şşş.
Oğlum bırakın adamı lan, hadi oyuna bakalım.
Bu atıyor büyük ihtimal ya. Söveceğim şimdi kanka, olmayacak.
<laughs> Short bakıyorum abi sen. Şey yap. Mini. Dur bir dakika bomba atayım oraya. Attım bomba.
Tamam kanka. on üç canım kaldı da orada taarruzlu sniperlar var.
İşlemedi. Sisledim mi de.
Ah öldüm. Can az ya. Mitte çoğu.
İnşallah sen. İnşallah sen de ölürsün.
<laughs> Niye kill,
Hayırdır bu lafı sana.
Bir canı var. Bir canı var.
kill mi alacağım?
Bir can.
Kil alacağım.
Lan bir canı var.
Botların adamıyım dedim de.
Tamam tünel ölü.
Aha hayırdır.
Bir tane daha var.
Aha hayır.
yetmiş üç can tünel.
Yunus o adam öldür onları ya.
İyi izleyin. Yüzükef. Yüzükef nasıl sniper, iyi izleyin. Bak şimdi.
Şu bota bakayım öldürebilecek mi? Aha teksin. Hadi bakalım göster sniper'ını.
Hadi gösteriyorum sniper'ımı.
Oo geliyor. <laughs> Kaçtı. Öleceğim bak. Gitme.
Yunus öldün, çık.
Sen rahat ol dayı. Kahrol düşman, al sana mermi.
Bitti abi maç. Sağda sağda geldi.
Ancak bu yakıtı vurur öyle.
Hadi.
Vur vur. Vuramadım, bitti. İkin, ikinci maça geçelim
Bitti maç ya.
Kanka vurdum da ölmedi.
kanka.
Geçelim bebeğim.
Aynen.
Bot şutke.
Senin için hapishane yakarım bilirsin.
Seviyorum seni bebeğim.
Emir abi akşam bir V S döndürelim ya aramızda.
Olur kanka, sıkıntı yok, döndürelim.
İyi lan bu maç seksen beş oldu.
<laughs> Demek sniper'cısın he kardeş.
Kimisinin kafasına kimisinin ayağına I Q.
I Q'm day.
Kanka o değil de beş, beşte beşte bitir bitme olmuş ya. Tam böyle nasıl biliyor musun? Oyundan hevesini alacaksın, tamam bir iki el daha olsa hevesini alacaksın, böyle bakacaksın. Oyun bitiyor.
Aynen öyle.
Heves alan.
Valla ben yani açıkçası bence güzel olmuş ya. K S bakımından güzel olmuş. Hani K S'de şey veriyor adama, biliyor musun?
İşte o da sunucusu getirseler salak salak şeyler yapıyorlar anca.
Strese bırakıyor insanı K S. Düşünsene abi, üç sıfır öndesin. Karşı takımı strese sokuyorsun.
Evet doğru. İkiye sonra oyun bitiyor. Öteki türlü üç sıfır lan çeviririz. üç üç olur.
<laughs>
<clears throat> Böyle daha mantıklı olmuş.
Aynen öyle ya. Bu akşam V S yaparsak video çekeyim diyorum, V S videosu.
Ne videosu?
Kendi aramızda V S yaparsak video çekeyim kendi aramızda.
Ha. Çek kanka. Beni konuk almasak.
Neden?
<laughs> Sen uzak dur abi.
Neden kanka sen konuk gelmek istemiyorsun?
Kanka ben çok küfür eden bir insan olduğum için. Kanka ben küfür ediyorum. Şimdi karşıma biri gelir. Tamam ben buna küfür ederim. Sen de gider onu paylaşırsın. Sonra uğraş babam uğraş. Karşıdaki adam anlatamam yani. Onu refleks sen ettiğimi bilerek bilinçli bir şekilde etmediğimi anlatamam yani. Zaten bilinçli bir şekilde ediyorsam chatten yazacağım. Sonra D C'ye taşıştırıyor falan filan.
İyi de sen niye oğlum durduk yere? Ama o bende de var bazen de işte insan kendini tutabilmesi gerekiyor. Sniper mı oynayacaksın yine?
Ben yine taarruzum.
He, sniper oynayacak lan.
Tamam.
Ben taarruzum yine, kontrat bitmedi.
Kanka hani refleksten refleks dedim o değil de bende herkes dondu lan. Sizde de öyle mi?
Bende de öyle. Bende de öyle.
Aynen, bende de aynı. Atar biraz.
Maç don, oyun dondu lan.
Ha, oyundan atacağım. He. Şurada biri çıkmaya çalışıyordu da çıkamıyor.
Quit diyelim mi? Quitle quitle abi.
Quitledim ben ya.
Quit diyelim mi? Quit de seri ya.
Jutke sinir oluyor mu bunlara?
Ben gönlüme... Ya kanka bak diyorum ya. Oyunun böyle hataları var. Tamam mı? Yok oyunu beşe düşürüyorlar. Yok o kasa getiriyorlar. Bu kasa getiriyorlar. <laughs> Oyun atıyor işte. O da getir, o da kase atamıyoruz o da.
Buradan yetkililere seslenmek istesen ne istiyorsun?
Kime?
Neyin getirilmesini istersin? Ne gelsin?
Onun bu konuyla bir alakası yokmuş. Tamam o sadece adminmiş, yöneticiymiş, bilmem neymiş. O böyle şeyler yapamıyormuş.
Kanka boş ver sen oraları ya. Sen oyuna bak.
Ulan bir kontrat yapamadım ya.
Jutke konuk olarak Yıldız ablayı alsam diyorum.
Konuk olarak Yıldız ablaya...
Bana gönderme mi var?
Yok lan Yıldız Tilbe'den bahset. Sen kimsin lan? Lan Yıldız Tilbe diyor lan sen kim?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, Yunus şunu söyleyeyim.
Canım ablam.
Ee, yakında Allah'ın izniyle evleniyorsun kardeşim. Bizi bırakacak mısın?
Kanka evleniyorum. Sizi bırakmak konusuna gelince saçmalıyorsun tabii ki de bırakacağım. Tabii oyunu bırakacağım. D J'yi falan bırakacağım. Alayını bırak, her şeyi bırakacağım. Şurada oynayacağım da Kasım'a kadar oynayacağım. dört ay. dört ay falan.
İptale tekrar başla abi.
Şimdi sen bizi bırakacaksın ha.
Ne? Yani kanka.
E, biz kimi alacağız K S'lere? Başka Jutke gelmez ki bize.
Kanka. Bu benim umurumda değil. Ben evleneceğim artık. Oyun aleminden çekiliyorum. Ama sana şöyle bir kıyak yapacağım. Hesabımı sana vereceğim. Klan lideri olarak ve arkadaşım olarak sana vereceğim.
Eyvallah.
Sen de güvendiğin birine mi verirsin yoksa gidersin şey mi yaparsın, kendin mi kullanırsın? Arasını bilmem.
Şey yaparım ya, satarım kanka hesabı.
Fakat birisi senin işine yarar.
Sana düğün takısı olarak gelir takarım sonra.
He. He kanka. O mantıklı olmuş bak.
Mantıklı ben.
Beni hiç satmayla uğraştırma o zaman.
<laughs>
Sat kanka. <laughs> Gel bana bir tane tak.
O nasıl bir şey lan, gel bana bir tane tak.
Dert kim bu?
Çeyrek tak.
Çeyrek tamam kanka.
Derdimi söyledi.
Benim gene pingim oluyor ya. Ayyıldız'ın da pingi oluyor.
Benim bu sefer pingim olmuyor.
Şu oyunda var ya, ping, ping var ya F P S'ten önemli biliyor musun?
Aynen öyle oğlum, düşsene dört.
Bak pingim bir, biri, ha, bir iki olsun pingim.
Bir pingle oynuyorsun.
Aynen. Kur'an adamdan önce çıkıp vuruyorsun ki zaten adam. Adam seni göremiyor.
Aynen öyle.
Long bende abi.
Ses kasmıyorum abi.
Ama yargıyı dağıtmadı.
Yargıdasın kanka.
Yargıdayım oğlum bak işte dedim ya, botların sniper'ı. Geçmiş üç tane salak karşıma. <laughs> Ben ortalarındayım, bir de açık sıkıyorum. Şey yapmıyorlar. Vuramıyorlar. Bu da B'de büyük ihtimal ya.
Ah. Aynen tünelde. Onu niye vuramadın öyle?
Alırsın onu.
Onu mu niye vuramadım öyle?
Evet.
Salak o kadar iyi olsam ne?
kırk sekiz can.
Gerçi biz bıçaklıyız ya.
Ufu, güzel bıçak attın ama.
Gerçi biz bıçaklıyız biliyor musun? Oğlum hayır mı lan?
Ay ay.
T K atmışım o değil mi?
Aynen kanka T K.
Peki ben T K atarken siz ne yaptınız geri zekalılar?
İyi vallahi ne yapalım.
Biz canını düşürüyoruz, sen öldürüyorsun.
Oğlum bak biri flash attı bak, biri tarayarak gelip bak.
Kim o flash atıyor ya? Yine öldüm ya.
Amına koyayım.
<laughs> Yine kolsuzum ya.
Bak Emir sen atmıyorsun değil mi?
Kanka ikili bomba var.
Hayırdır? Yunus abi sen atmıyorsun, Yunus abi sen atmıyorsun diye.
Bende bir şey yok. Va- Vallahi bende bir şey yok.
At lan buraya bir.
Bak gel. Gel bak.
Gel buraya lan.
Neredesin? Al bak. Hatta taarruzumu da göstereyim bak. Hah, elimde bak. Canım gitti senin yüzünden.
Oğlum bir yerden vuruyorlar.
Nereden vuruyorlar lan? A'ya kurdular.
Ya.
Büyük ihtimal.
Flash'ını koyacağım.
Kim atıyor kanka? Bende yok. Bak gördün zaten. Bence Ayyıldız atıyor biliyor musun? Slot değiştiriyor kanka.
Geçmeyin ama. Adam akıllı oyun oynayın.
Ses geliyor mu?
Kanka bence Ayyıldız atıyor sana dediğim gibi.
Geliyor.
Sadece slot değiştiriyor. Sen de bunu fark etmiyorsun. Ne yapıyor lan bu?
C C düştüm ben.
Tam bir sığır. Gider beni vurur. Bak bak ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Heh.
Çöz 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 çöz.
Onu al. Ben zamanı gördüm ya.
Çözemedim mi lan?
Helal.
Ne yapıyordu orada o?
Bot ya. Ne bileyim lan çökmüş.
Kanka bence Ayyıldız atıyor flash'ı biliyor musun?
Adam
Slot değiştiriyor sen öyle deyince.
Ben atmıyorum daha. Gel gel. Hatta bekleyelim gel. Jütke'ye bak arkana.
Bak arkana bak dediği anda flash attı sana.
kim attı lan?
Gel. Gel ben, <laughs> ben atmadım. Bak sisim var hala. Bak attım buraya.
Kapı açladı. Tamam öyle. Bir tane daha var kapı.
Bir tane daha var. İki tane var. Bomba var. City var.
İki tane var aynen. kırk dokuz canı kaldı birinin.
Salak.
City'de öldüm. Ben de şey ya, silahı sol tarafa aldım. Orada oynamaya alışıyorum. Sağ tarafı çok net görüyorum öyle.
Direğe vurdum ya. Kanka elçinin avukunda şey mi var ki?
Onu...
Kuantum mu var ki?
Avuk benim avuk kanka ya.
bir B, bir mid. Bak. Al işte. Kur'an çarpsın o, o, o flash'ı bir daha atan olursa söverim.
As öldüm. Tamam ölmedim.
Ağır söverim ben. Tamam mı?
Girdim long. Gel gel Yunus abi gel.
Yunus yanında.
Kafa buguna yattı. Canım az.
Göğüs yanında. Sen ne yapıyordun o sıra?
Kanka diyorum ya, silahı sol tarafa aldım. Ona alışmaya çalışıyorum.
Botlara karşı bile sniper oynayamıyorsun. Ha öyle ölürsün.
Lan ben ne yapacağım tek başıma?
Sen
Tek başına mı yani? Şu an sıkıntı tek başına olman mı yoksa canının on olması mı geri? Git kendini öldür, bir şey yapamazsın ya.
sen niye Glock kullanmıyorsun?
Ben mi?
Yok yok. Ayyıldız.
Kanka ben Glock. Ben de kullanamıyorum Glock. Ben de kullanamıyorum.
Şey yapıyorum ya. Tekli falan deniyorum.
Long, long açıyorum.
Hangi...
Long açıyorum.
Tamam.
Tamam arkandayım. Silah deniyorum.
Bomba geliyor, kaç. Kaç, öldüm. Aha Ayyıldız öldü.
Senin yüzünden vuramıyorsun ki adamı.
Koyayım, adam bir tarıyor. Sniper'la tarıyormuş gibi yani.
Kafa bugu var mı acaba ya?
Derdimi söyledim.
Dost bulamadım.
Bak bak. Ay Yıldız Yogami iyi izle. Yogami iyi izle. Ne olur iyi. Bak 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 bak. Bak. Gitmiş benim sniper almış lan. Senin cürmün ne lan benim sniper var alıyor. Bak. Bak.
<laughs> Ne oldu kardeş?
<laughs> Sesini geri al. <laughs>
Şans bir daha yapsın, tamam inanacağım. Şans.
<laughs> Bir şey diyordun kanka.
Aimbot.
Ya aimbot.
Ulan kontrat yapacağım diye
Oğlum bak biri sis attı buraya.
kilimiz var.
Bülent. Belanı gel buraya gel.
Efendim.
Gel buraya.
Hala sesim var. Gel bak. Bak attım.
Ya kanka şu bot var ya, Mehmet yüz on bir bile. O büyük ihtimal.
O mu atıyor?
O büyük ihtimal eline geleni atıyor işte.
Dur izliyorum onu.
Ay
Arka
Arka gelmiş lan.
arkadan gelmiş.
geldi iki kişi. Öyle.
Ama Ayyıldız iki dakikalar meşhur.
<laughs> Geldim
E Yunus kanka
Oğlum bir yerden sıkıyorlar bana.
arka.
özellikle bir de sana atıyorlar ha.
Nerede nerede nerede? Tamam öyle.
Yok kanka bana atmıyor da. Ortaya atıyor direkt.
Aynen öyle.
Bir de gideyim B'ye bakayım kanka. Siz oralarda takılın, ben bir ölüp geliyorum.
Tamam kanka.
<laughs> Sen atıyorsun değil mi?
Hayır kanka ben ne atacağım? Bende iki, iki, ikili bomba vardı.
Kim atıyor lan?
Yok kanka ben az önce gösterdim slotu sana, sisli ikili bomba var.
Ben güvenmem, bir şey varmış değil mi? Dur kurayım da ismi gelsin. Diyecektim adam kuruyor.
Ay sokacağım am***.
Nerede?
Toplu katliam. Ne oldu lan?
<laughs>
Adam B'de lan, bombayı çö- Aha öldürdü.
Girmiş B'ye girmiş B'ye girmiş. Koş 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 çözecek onu.
Koşun lan.
Lan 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 lan.
Oğlum adam çözmüyormuş ki. Salak.
Ya.
Kejvan diyor ya şey. Murat Övüç.
Yunus bu konu hakkında, bu flash hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçek bak.
B- Bence Ayyıldız.
Ya ben gösterdim, bende sis var.
Neyse ben geliyorum bir saniye, bekleyin beni.
Kanka atanın, atanın amına koysun da.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Umarım maçtan keyif almışsınızdır. Çok keyifli geçti. Ee, bilmiyorum çaktı mı çakmadı mı ama bence çakmadı. Çünkü o sniper kullanırken böyle olayları çakmaz ve benden böyle bir şey beklemiyor ve bundan haberi yoktu. <laughs> Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Yunus kanka da buradan sana selam olsun. Özür dilerim <laughs> şimdiden. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.